Kartlar dağıldı, düzen bozuldu, birliğimiz nerede? Düşman bir oldu, kardeşim hadi sen de dağılma. Zararsız bütün kulların hilesi, sen Allah'a tam bağlı kulsan eğer, yok et sen karanlık saçan ahbesi, birazdan ufuktan fecirler doğar. Zararsız bütün kulların hilesi, sen Allah'a tam bağlı kulsan eğer, yok et sen karanlık saçan ahbesi, birazdan ufuktan fecirler doğar. Sabırdan ayrılma, Rabbini unutma, duaya devam et. Niyetler salih, ameller salih, direnmeye devam et. Vuruldun ve lakin o alçak bir ok, şu zalim için pek zayıftır yarın. Ha gayret şu sırtlanların ardı yok, yenilmez zafer artık arslanların. Vuruldun ve lakin o alçak bir ok, şu zalim için pek zayıftır yarın. Ha gayret şu sırtlanların ardı yok, yenilmez zafer artık arslanların.